Değerli dostlarım merhaba. Bugünkü konumuz kadirşinaslık, vefa, bir fincan kahvenin 40 yıl süren hatırı.
Ne kadar vefalısınız?
Ya bir kahvenin bile 40 yıl hatırı var derler.
Nasıl boşanmalı?
Bizde kavgalı kıyametli alevli oluyor. Çok kötü.
Kendinizde kızdığınız taraflar var mı?
Ama kendi kendinize kızdığınız bir dolu davranış var mı yok mu?
Kurtarılmayacak evlilik var mı?
Sen zaten.
Sen zaten diye başlayan cümlenin sonu zaten düzgün bitmez.
Her şeyin ömrü var mı?
Fakat postacılar kayboldu. Artık herkes mail atıyor.
Şimdi Üstün Dökmen'le Küçük Şeyler'de.
Bugün konumuz kadirşinaslık. Biraz sonra tanışacaksınız. Değerli bir konuğumuz aramızda. Sizlerle tanıştıracağım. Muhammet Şimşek. Efendim TRT'den Muhammet Şimşek bizimle birlikte. Sevgili dostlar, yeni olan bir olayı paylaşarak başlamak istiyorum. 4 gün kadar önce oldu. Bir okulumuzda, ilköğretim okulunda baktım birinci kademede bir öğrenci, işte 9-10 yaşlarında. Boynunda bir tane madalya. Kırmızı, beyaz şeritli bir madalya. O, bu ne dedim? Satranç işte projesinde almış. Satrançta okuldan almış. Hemen ekledi. Ama dedi ben tek başıma almadım. Bu delikanlı adı Eren. Ama dedi Eren ben tek başıma almadım. Biz Deniz'le birlikte aldık bunu. Hemen onu söyledi. Ama madalya senin boyunda ama dedim. Sırayla takıyoruz dedi. Bir gün ben takıyorum, bir gün o takıyor dedi. Şimdi bu benim çok hoşuma gitti. Biz yetişkinler bazen her zaman bu kadar kadir bilir, kadir şinas olmuyoruz. Bazı kurumda, hani ismi lazım değil, hipotetik, bu dünyada olmayan bazı kurumlarda diyelim ki genç elemanlardan birisinin başarısı vardır, ödül alır. Ama o ödül almaya o bile gitmez bazen, o üstündeki kademeler alır. İşte genel müdür alır, müdür alır, daire başkanı alır. Onun da adını bir kelimeyle telaffuz ederler ya da etmezler. Çocuklarda bu var. Haddini biliyor, hakkını biliyor. Arkadaşın hakkına adım atmamış. Ve şu da çok şirin. O kadar sevinmişler, mutlu olmuşlar ki bir gün o taşıyor, bir gün o taşıyor. İkisi birden taşıyor. Paylaşıyorlar. Başarıyı paylaşıyorlar. Sevgili dostlar, Vefa borçlarımız vardır hepimizin. Öğretmenlerinize vefa borcunuz varsa ödediniz mi? Bir defa ödemek yetmez. Defalarca ödediniz mi? Onları arıyor musunuz? Eski komşularınızı arıyor musunuz? Onlara olan vefa borcunuzu yerine getiriyor musunuz? 10 yıldır, 20 yıldır, 40 yıldır evli olabilirsiniz. 10 yıllık, 30 yıllık, 40 yıllık eşinize vefa borcunuz vardır. Bunun farkında mısınız? İnsanlar çok kızıyorlar, sinirleniyorlar birbirlerine, işte yani görüyor, boşanma oluyor, olabilir. Ama her ne olursa olsun geçmiş güzel yılları bu çöpe atmaz. Bir erkek arkadaşım için diyeyim, eşiniz akşam önünüze en sadesinden bir pirinç çorbası koy diyelim ya da yağlı yumurta yaptı. Normal yeriz. Yer misiniz, yemez misiniz? Yeriz. Bunun için kaç kişi eşine teşekkür ediyor? Burada hanımefendiler var. Akşam en basitten bir pirinç çorbası yaptınız. Sade, kolay bir şey yaptınız eşinize. Kaç tane beyefendi, evli hanımlara sorarsam, kaç beyefendi bunun için eşine teşekkür ediyor? Kaç kişi? Hiç el kalkmıyor beyler. Ha neyse, iki, üç tane, üç kişi. Ya diğer hanımlar evli değiller ya da eşleri teşekkür etmiyor sevgili arkadaşlar. Hanımefendiler çoğunlukla burada. Ben şöyle düşünmek isterim. Eşim önüme, nadiren ben yaparım, daha çok o yapıyor. Eşim önüme en basit yağlı yumurta kırsa, bir pirinç çorbası koysa, bunun için eşimize teşekkür etmemiz gerekiyor. Bunu yürekten hissettiğim yer şu. Mesela normal bir erkek gömleğini sabah alır, giyer gider. Eşi ütülemiş koymuştur oraya. Yıkamış koymuştur. Genelde teşekkür ederim. Hanım eline sağlık, gömleği ütülemişsin. Bu gerek yok gibi gelir. Büyük bir şey olsa yumurtaya teşekkür edemez. Baklava falan yaparsa, mantı açarsa o zaman bir teşekkür eder. Yani büyük bir şey hanım, büyük bir şey yaptın diye. Ufağa teşekkür etmeyiz. Gömlek için, o ütülü gömlek için şükretmek, eşimize de teşekkür etmek gerekiyor. Bunu Marmara depreminde fark ettim. 17 Ağustos depremi. 9. gün ilk psikoloji çadırını açmak için arkadaşlarım gittik Adapazarı'na. Çok ilginç. Yani yaşanmadan yaşamayanı anlatması zor bir ortam. İnsanımızın gönlü zengin. Bir kamyon geliyor hocam. Battaniye dağıtıyor. Bir kamyon postal. Bir kamyon geliyor minibüs çatal dağıtıyor. Adam çatal üretiyormuş. Poşetlerde 12 tane çatal. Bir hafta 10 gün önce varlıklı olan, normal olan bir dolu kişi çatal dağıtan masada kuyruğa girdiler. Çünkü evde çatal yok. 12 tane çatal girdi. Çatal lazım. Battaniye kuyruğuna girdiler. O zaman şunu hissediyorsun.
Kimse elinde alıp da bir çatal, oh çok şükür benim bir çatalım var demez. Denir mi? Der mi? Kimse kaşığa şükretmez. Gömleğe teşekkür etmez. Ama öyle bir an oluyor ki o gömlek, o çatal, o kaşık kıymete biniyor. Meğer bizim evimizde ne kadar çok çatallar, kaşıklar, bıçaklar, kazaklar, gömlekler, halılar, sandalyeler, sabunlar, bilmem neler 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 varmış. Varken fark etmiyorsun. Ama gün geliyor, çatal kuyruğuna girdiğin zaman fark ediyor. Ya da bunu görünce fark ediyor. En basit bir yemek için sadece ekmek peynir eşini sofraya koymuşsa ya da bir gömlek ütülemişse şükretmek ve teşekkür etmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var. Bu ara parantez içinde söyleyeyim, konuyla alakası yok ama rahatladığımız zaman da pek rahatlıyoruz. Şu DASK'a sigorta ettirin ne olur. Yani depremi önlemez ama kamu kuruluşu DASK. Şu çağmaz 3 kuruş verir, evini yeniden yapabilirsin. Ev sağlam mı değil mi bir bakalım. Deprem geldikten sonra çatal kuyruğuna girmek kolay. Mecburen giriyorsun. Önemli olan çatalların selametini depremden önce sağlamaya çalışmak. Şimdi efendim, dostumuz Muhammet Şimşek dedim. Muhammed Bey lütfen buraya davet ediyorum. Buyursun. Efendim gel. Muhammed Bey benim yani kadim dostlarımdan. Ben de onun öyleyim. Şu anki görevinizi ben söyleyeyim mi? Siz mi söylersiniz? Muhammed Bey TRT'de, doğru mu söylüyorum? Evet, TRT'de, TRT Türk'te program müdürü.
TRT Türk'te program müdürüyüm.
10 yıl kadar önce, tam 10 yıl oluyor galiba, 10,5 yıl hatta, 10,5 yıl kadar önce Küçük Şeyler programına TRT'de birlikte başladık. Ben içeriğini hazırladım ama bunun hayata geçirilmesi, sahnelenmesi, yönetilmesi, 8 yıl boyunca yaşam bulması Muhammed Bey'in sayesinde oldu.
Teşekkür ederim.
Muhammed Bey, şimdi size teşekkür ediyoruz.
Madem konumuz vefa, öncelikle vefanın bir gereği olarak ben eşime teşekkür etmek istiyorum. Sizinle tanışmama vesile oldu. Benim eşim psikoloji doktoru ve hocamın öğrencisiydi. O vesileyle bizi tanıştırdı ve program yapmam konusunda beni sürekli teşvik ediyordu. En sonunda hocamla tanıştık. Bir konferansını izledik. Ondan sonra iki arkadaşımla birlikte Muzaffer Evci ve Erol Yazıcı ile birlikte sizi ziyarete geldik, izledik. Programın formatı üzerinde çalıştık uzun süre. Belki 3 ay sürdü bu çalışmalar.
Evet.
Ve en sonunda Küçük Şeyler Projesi ortaya çıktı.
Ortaya çıktı.
Dolayısıyla ben 25 yıllık meslek yaşamımda belki yüzlerce, binlerce kişiye dokundum. Onlarla yakın ilişkide oldum, konuştum, tartıştım.
Derin kökleri yaptığınız uzun yıllar mesela.
Pek azıyla bir dostluk ilişkisi oldu.
Evet.
Üstün Bey benim dostumdur diyebileceğim bir insan.
Sağ olun, benim için.
Sizin çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Bir vefa örneği gösterdiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Hocam şu olayı biraz da ayrıntılı açabilirim izin verirseniz. Muhammed Bey'in eşi değerli psikologumuz Esin Uçak Şimşek Hanım. Eski soyadını da kullanıyor. Şimdi önce eşimin öğrencisiydi. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Zehra'nın öğrencisiydi. Daha sonra Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde benim doktora öğrencim oldu. Çok başarılı bir doktora tezi yaptı. Sineterapi ile ilgili galiba Türkiye'deki ilk doktora tezini hazırladı.
Evet.
Şimdi bir gün, siz bana o zaman öyle demiştiniz yıllar önce, bak ben unutmadım, siz hatırlıyor musunuz bilmiyorum. 11 yıl kadar önce Esin Hanım bir gün Muhammed Bey'e demiş ki durup dururken, Muhammed niye Üstün Hocam'la bir program yapmıyorsun demiş. Doğru mu?
Doğru, aynen öyle oldu.
Yani ailede olduğu için Muhammed Bey dememiştir tabii. <laughs> Muhammed eşinle niye program yapmıyorsun? Efendim her zaman derim ya, kadınlar bizden daha akıllı, ferasetli, daha zihinsel açıdan iyidirler. Özür dilerim, ben kendi hesabıma söylüyorum Zehra Hanım için.
Aynen katılıyorum, ben de eşim için katılıyorum.
Aynen katılıyor Muhammed Bey de ve bunun üzerine bu bir kıvılcım oldu, başladı. Aslına bakarsanız biz ailece yani Esin Hanım'ın öğretmeni olmuşuz. Hem eşim hem ben.
Öyle olmuş, evet. Tesadüfen.
Şimdi de burada birlikteyiz. 94 bölüm yaptık, saydım. Tam 94 bölüm olmuş. TRT ekranlarında yayınlandı.
94 bölüm olmuş. Yaklaşık 10 yıldan fazla bir süreyi ve çok büyük bir ekiple çalıştık.
Evet. Evet.
Siz başta olmak üzere. Yönetmen arkadaşlarımızı hatırlarsınız. Dilaram Dağlı, Özlem Öğüt, yazarlarımız Dersu başta olmak üzere. Çok geniş bir ekiple çalıştık. Çok başarılı bir proje oldu. Dediğim gibi biz meslek yaşamı boyunca değişik programlar yapıyoruz. Fakat bu proje çok özel benim için. Çünkü benim kişisel gelişimime de katkı sağladı.
Teveccühünüz. Sağ olun.
Estağfurullah, gerçekten bu 10 yıllık süreç boyunca bir yandan işimizi yaptık, bir yandan da psikoloji konusunda eğitildik.
Estağfurullah.
Sizin sayenizde birçok konuya farklı açıdan bakmayı öğrendik.
Estağfurullah.
Aile ilişkilerimiz belki buna olumlu katkı sağladı.
Evet.
Yani sizin gibi bir dostumla çalışmaktan çok mutlu oldum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Muhammed Beyciğim, ben de şunu ekleyeyim. Dün düşündüm Muhammed Bey'le ne konuşacağız diye. Şöyle bir baktığımda eksik olabilir ama yani benim 4 büyük öğretmenim var. Benim 4 öğretmenim var. Bir, annem babam. Onlar çok büyük kayıp. İkincisi eksikleri olabilir ama Milli Eğitim. Orada yetişti. 3, TRT'de. 4, devlet tiyatroları. Çocukken TRT hakikaten bizi eğitti. Yani yaşı bana yakın arkadaşlar hatırlayacaklar. Mikrofonda tiyatro vardı.
Tabii.
Uğurlu Giller vardı. Yıldız Kenter Hoca'nın, Müşfik Kenter. Hatırlar mısınız Uğurlu Giller'i? Mikrofonda tiyatrosu vardı. Ansiklopediden sayfalar vardı.
Hı hı.
Pazar akşamları 18.40'da başlardı. İşte radyo tiyatrosu, Allah rahatlık versin, diliyle, tavrıyla çok güzel bir öğretmendi. Dördüncü öğretmenim de devlet tiyatroları.
Hı hı.
15 yaşımdan bebeklerimiz olana kadar tüm oyunları izlemişimdir. Bunların benim üzerinde katkısı olduğuna samimiyetle inanıyorum. Kabul buyurursanız size naçizane çok ufak bir hediye takdim edeceğiz.
Aman estağfurullah.
Bendenizin ufak bir hediyesi.
Estağfurullah.
Efendim. Buyurun şimdi açmaya uğraşmayın. Ne olduğunu söyleyeyim mi?
Tabii.
Bir fincan, iki fincan var. Esin Hanım'la birlikte kullanabilmeniz için kahve içeceksiniz.
Karşılıklı kahve içeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Ve zaten 40 yıllık hatırınız var. Bunu 80 yıla çıkaracağız böylece.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, izlediniz. Duygunuz ne oldu? Yani bir ufak karşılıklı güzel şeyler söyledik. Eskiden denilmiş ki, eskiden sadaka saraydan dışarı çıkmazmış. Ben Muhammed Bey'e, Muhammed Bey de bana karşılıklı övüyoruz birbirimizi. Duygunuz ne oldu izlerken? Virgül, sizin vefalı ya da vefasız dostlarınız var mı? İstirham edeyim. Efendim duygunuz ne oldu? Şimdi küçük şeylerden söz ediyoruz. Star'daki bu program adı da Küçük Şeyler. Muhammed Bey'e de hediyemiz aslında küçük şeyler, küçük bir şey. İki tane minik fincan. Efendim bu küçük şeyi izlerken, küçük şeyleri izlerken duygunuz ne oldu efendim? Paylaşınız.
Bir kere çok duygulandım. Yani dostluğunuz bu zamana kadar devam etmiş. Birbirinizden bir şeyler alıp verebilmişsiniz karşılıklı. Ki bu alıp vermek de bu zamana kadar sizi getirmiş. Böyle dostluklarım olmasını isterim.
Dilerim olur. Çok sağ olun.
Bundan dolayı duygulandım.
Çok sağ olun efendim.
Siz de.
Buyurun efendim.
Hocam iyi günler.
İyi günler efendim.
Bir büyüğünüz olarak kendi jenerasyonumdan bahsetmek istedim. Eskiler geldi aklıma. Ben doğma büyüme Kadıköy ve İstanbulluyum. Hakiki.
Çok güzel ya.
8-10 göbek. Biz adetimizde çam sakızı, çoban armağanı, büyüklüğü küçüklüğü kesinlikle şey edilmez. Beklenilmez ne karşıdan ne götüren için.
Çok sağ olun efendim.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Başka var mı? Soruyu tekrar hocam buyurun. Duygunuz ne oldu? Vefalı ve vefasız dostlarınız var.